İlber Ortaylı'yla Celal Şengör'ün cehennemi gibi bir yer.
Gel gel sahile.
Çökerken.
Çökecek şişimşi.
Ne? Kendini kelepçe yapacak bir arkadaş var mı? Alabilir miyiz bir kişiyi? Kelepçeletir misin kendini?
Kelepçeleyeceğim.
Emre, hırsızı nasıl uzaklaştırırsın bulunduğun bölgeden?
Geri dön, geri dön.
İki yana bittim gelebilirdik. İki yana bittim olmalıydık.
Niye iki deliği iki yana yapıyor mesela?
Bu bir travma mı abi acaba?
Bence ruh hastası.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum hala yüreğimde.
Kaos Show'a hepiniz hoş geldiniz.